Acıları tatlılaştıran, bakırları altına çeviren, bulanık suları durultan, dertlere şifa veren, ölüleri dirilten, padişahları kul ve köle eden aşktır. Dünyayı döndüren, nebatatı yeşerten, Yusuf'u Züleyha'ya hayran eden ve gönülleri titreten aşktır diyen Mevlana'dan bahsedince akla ilk gelen kelime de aşktır. Ve ona göre uğruna bir ömür bağışlanan, yanıp yakınılan bu eşsiz sevgili Allah'tır. Mevlana'daki aşk tam anlamıyla ilahi aşktır. Başka hiçbir şey değildir ve olamaz. Mevlana aşktan doğmuş, aşkla yoğrulmuştur. Allah'a ulaştıracak birçok yol vardır der Mevlana ve ekler, ben aşkı seçtim. Hakiki diriliğin aşkta yok olmakla mümkün olabileceğini, aşksız olma ki ölü olmayasın, aşkta öl ki diri kalasın sözleriyle ifade eden Mevlana, aşktan mahrum kalanları, aşk acısı tatmayan yürek ya deliye aittir ya ölüye sözleriyle kınar ve ekler. Şair der ki, sevdiğini düşünen hep yanar. Mevlana der ki, sevdiğini düşünmeyen neye yarar? İnsan kendisini yoktan var edeni nasıl sevmez? Allah'a şiddetli muhabbeti olmayanların imanının noksan olduğunu şu sözler ile anlatır. İnsan Allah'ın ahlakı ile ahlaklanınca yücelir. Bu da muhabbetullah ile olur. Çünkü seven sevdiğine benzer. Hakiki maşuk olan Allah'tan başka bir temaşası bulunan aşkın aşk olamayacağını, saçma sapan bir sevda olduğunu iddia eden Mevlana şöyle der. Ey gönül, Hakk'a aşık olmayanın aşkı hakkı olur mu? Allah'tan başkasına aşık olmanın geçici bir heves olduğunu söyleyen Mevlana, vehme, hevese aşık olan kişinin aşkında sadık olduğu takdirde bu mecaz aşkın onu hakikate götürme ihtimalinden bahsederek bu duruma Leyla'nın aşkıyla yola çıkıp neticede Mevla'nın aşkına ulaşan Mecnun'u örnek gösterir ve şöyle der: Sendeki bu sevgi aslında onun özündendir ve her şeyin sonu ona varır.
O halde aşk neye olursa olsun sadakat ister. İlahi aşk da. Ve eğer sevdiğine sadık isen o halde ona itaat edersin. O halde aşık olmak için ne yapmamız gerekir? Bu soruya yine Mevlana'nın tavsiyesiyle cevap vermek gerekirse o, kulluk et, belki sen de aşık olursun der. Ve bunu yaparken yine Mevlana'nın deyişiyle Allah Teala'yı bir şey ummadan, bir karşılık beklemeden sevmek gerekir. Mevlana'nın aşkı kuru bir lirizme dayanmamaktadır. Kulluğu, ibadeti dışlayan bir aşk değildir. Sen sadece sevdiğine çevir bakışlarını. O senden memnun mu? Kim ne demiş, ne yapmış? Her söze, herkese aldırma. Bununla işin yok senin. Sevdiğin ne diyor? Sen gül gibi kokmaya bak diyor Mevlana. Fakat böyle bir aşk kendiliğinden doğmaz. Onu hazırlayan bir zemine ihtiyacı vardır. Temelsiz ve zeminsiz aşka aşk demek doğru olur mu? O ancak kuru bir hevesten ibarettir. O halde nedir bu aşkın zemini? Mevlana'nın cevabı oldukça nettir. Bilgi. Evet, bu aşk, Allah aşkı bir bilgi neticesindedir. Noksan bilgi nereden aşkı doğuracak? Noksan bilgi de bir aşk doğurur ama o aşk cansız şeyleredir, der Mevlana. Ve aşkı kimden öğreneyim dersen eğer, Mevlana aşk satırdan değil sadırdan öğrenilir der. Ben yapamam böyle bir aşka, erişemem diyenlere de Mevlana'nın bir çift sözü var. Der ki, madem ki aşık olmuyorsun, git yün ör, iplik eğir. Bu aşka bende kabiliyet yok deme. Kerem sahibinin ihsan etmediği bir nesne yoktur şu alemde. Peki bu aşkın mahiyeti nedir diye sorulursa Mevlana şöyle cevap verir. Yaşanmadan bilinmez. Yaşanan söz ile anlatılamaz, satırlara sığmaz. Alem gerçi her şeyi yazar ama aşka gelince başı döner. Akıl aşkı anlatmada çamura batmış eşek gibidir.
Aşkı ve aşıklığı yine aşk izah eder diyen Mevlana, bana birisi aşıklık nedir diye sordu ve ona dedim ki ben ol ki bilesin. Sözlerimize Fuzuli'nin şu münacatı ile son verelim. Ya Rab, belayı aşk ile kıl aşina beni, birden belayı aşktan etme cüda beni.